Herkese merhaba. Gezegenimizi bir zamanlar hükmeden o devasa yaratıkları, yani dinozorları gerçekten ne kadar iyi tanıyoruz dersiniz. Şimdi gelin onların inanılmaz öyküsünü 5 temel soruya cevap bularak birlikte keşfedelim. Yol haritamız oldukça net. Önce en temelden başlayacağız. Dinozor nedir? Sonra o devlerin akıl almaz boyutlarına bakacağız. Ardından pek de bilinmeyen komşularıyla tanışacağız. Tabii ki o kader gününü, yani dünyanın onlar için nasıl değiştiğini göreceğiz ve en sonunda da bize bıraktıkları şaşırtıcı mirası inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi dalalım konuya.
Pekala, ilk bölümümüz dinozor nedir? Sonuçta bir konuyu anlamak için en temelden başlamak en iyisi, değil mi? Bu devasa canlıları gerçekten anlamak istiyorsak önce ne olduklarını ve bu havalı ismin nereden geldiğini bilmemiz şart. Bütün hikayenin temeli burada yatıyor.
O zaman en basit ama en önemli soruyu soralım. Dinozorlar tam olarak nedir yahu?
Biliyor musunuz, bazen bir kelimenin kendisi bütün hikayeyi anlatır. Dinozor da işte tam olarak böyle bir kelime. Kökü Yunanca'dan geliyor. Deinos yani korkunç ya da daha doğrusu müthiş büyük ve sauros yani kertenkele. Birleştirince ne oluyor? Müthiş büyük kertenkele. Düşünsenize, onları ilk keşfeden bilim insanları ne kadar etkilenmiş olmalı ki böyle bir isim vermişler.
Ama tabii ki onlar sadece büyük kertenkeleler değildi, çok daha fazlasıydı. Bakın, yaklaşık 180 milyon yıl boyunca, yani akıl almaz derecede uzun bir süre dünyadaki baskın karasal canlılar onlardı. Bu hakimiyet, şöyle bir düşünün, tam 245 milyon yıl önce başlayıp 66 milyon yıl önce sona erdi. İnsan aklı bu süreyi kavramakta zorlanıyor gerçekten.
Madem isimleri müthiş büyük kertenkele anlamına geliyor, o zaman ikinci bölümümüze geçelim. Devler yeryüzünde yürüdü. Şimdi o müthiş büyüklük ne anlama geliyormuş? Gelin hep birlikte görelim.
Tabii insanın aklına hemen şu soru geliyor. Peki, gelmiş geçmiş en büyük dinozor hangisiydi?
Bu sorunun cevabı için Arjantin'e doğru bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Karşınızda en güçlü adaylardan biri Argentinosaurus. 1987 yılında keşfedildi ve isminden de anlaşıldığı gibi kendisi tam bir Arjantin kertenkelesi.
Şimdi sıkı durun çünkü rakamlar gerçekten inanılmaz. Bu devin baştan kuyruğa tahmini uzunluğu ne kadar biliyor musunuz? Tam 40 metre. Gözünüzde canlandırmaya çalışın. Hani şu bildiğimiz okul otobüsleri var ya, onlardan dördünü arka arkaya dizmek gibi bir şey bu.
Peki ya ağırlığı? O daha da akıl almaz. Tahminler 100 metrik tona kadar çıkıyor. Bu da 12'den fazla yetişkin filin toplam ağırlığı demek. Hani en başta müthiş büyük demiştik ya. İşte tam olarak bu.
Tamam, büyüklüklerini anladık ama şimdi hikayeye biraz da şaşırtıcı bir unsur ekleyelim. Yeni bölümümüz beklenmedik komşuları. Yani bu devler gezegende tek başlarına mı takılıyorlardı? Pek sayılmaz. Ve kimlerle birlikte yaşadıklarına gerçekten çok şaşırabilirsiniz.
Genellikle filmlerde falan nasıl görürüz? Dinozorlar yok olur, ondan sonra memeliler ortaya çıkar, değil mi? Peki, acaba gerçekte de durum böyle miydi? Yani memeliler ve dinozorlar aynı anda yaşadılar mı?
İşte bu zaman çizelgesi o yaygın yanılgıyı tamamen ortadan kaldırıyor. Bakın, ilk memeliler ne zaman ortaya çıkmış? Trias döneminde. Yani neredeyse ilk dinozorlarla aynı zamanda. Hatta Jura döneminde o devasa Stegosaurusların ayaklarının dibinde bildiğiniz sivri fareye benzeyen Juramaia sinensis gibi küçük memeliler geziniyordu. Yani cevap kocaman bir evet. Milyonlarca yıl boyunca bu gezegeni omuz omuza paylaştılar.
Ama her güzel şeyin bir sonu var derler. Şimdi hikayenin en dramatik kısmına, dördüncü bölümümüze geliyoruz. Dünyanın değiştiği gün. O koskoca devrin nasıl sona erdiğine, o büyük felakete bakacağız şimdi.
Milyonlarca yıl süren bu saltanat nasıl oldu da sona erdi? Dinozorların çoğu nasıl yok oldu?
En güçlü teori her şeyin bir zincirleme reaksiyonla olduğunu söylüyor. Yaklaşık 66 milyon yıl önce bugünkü Meksika'nın olduğu yere Yucatan Yarımadası'na dev bir asteroid çarptı. Çarpmanın etkisi o kadar büyüktü ki atmosfere inanılmaz miktarda toz ve enkaz yayıldı. Bu enkaz bulutu güneşi yıllarca kapattı. Güneş olmayınca ne olur? Bitkiler ölür. Bitkiler ölünce de besin zinciri çöker ve zincirin en tepesindeki dinozorların çoğu için bu son demekti. Tek bir günde bütün dünya değişti.
Ama durun, hikaye tam olarak burada bitmiyor. Hatta belki de en şaşırtıcı kısmı şimdi başlıyor. Son bölümümüze geldik, şaşırtıcı bir miras.
Şimdi size çok tuhaf gelebilecek bir soru soracağım. Dinozorlar bugün hala var mı? Cevap, sandığınız gibi olmayabilir.
Bilim insanlarını bu inanılmaz sonuca götüren şey tabii ki fosiller. Mesela Archaeopteryx ve Xiaotingia gibi fosiller bulundu. Bu fosillerde bir tuhaflık vardı. Hem dinozorlara benziyorlardı hem de kuşlara. Tüyleri vardı, kanatları vardı ama aynı zamanda dinozorlar gibi dişli gagaları, pençeleri vardı. Bu fosiller resmen ben arada bir yerdeyim diye bağırıyordu ve görmezden gelinmeyecek kadar güçlü bir bağlantıya işaret ediyordu.
Ve işte can alıcı nokta. Günümüzde bilim dünyasında genel kabul gören görüş şu ki, modern kuşlar, yani o gördüğümüz serçeler, güvercinler, kartallar, onlar aslında teropod dinozorlarının doğrudan torunları. Yani o devasa yaratıklar tamamen yok olmadılar, sadece evrimleştiler.
İşte böylece tam başladığımız yere geri dönmüş oluyoruz. Hani en başta müthiş büyük kertenkele demiştik ya. İşte o korkunç yaratıkların mirası bugün etrafımızda cıvıldayan o küçük, tüylü torunlarında yaşamaya devam ediyor. Ne kadar inanılmaz bir dönüşüm, değil mi?
O yüzden bir dahaki sefere pencerenizden dışarı baktığınızda ya da bahçenizde küçük bir kuş gördüğünüzde bir an durup düşünün ve kendinize şunu sorun. Acaba ben şu an yaşayan bir dinozora mı bakıyorum? İşte bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum.